Türk Hava Yolları sorulmuş tabii ki. Ee, o da biliyorsunuz bugün bir haber açıkladı. Pay geri alım programına başlıyor. dokuz milyon T L kadar. Dolayısıyla en çok sorulan hisselerden bir tanesi oldu yine.
Evet, e, aslında e, benim atladığım konu başlıklarından da bir tanesi bu. E, daha önceleri e, bilmiyorum üstüne e, konuştuk mu? E, şimdi böyle durumlarda e, bizim e, dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi e, yeni bir e, dediğimiz gibi yani hikaye, şirketler e, kendi şirketlerine e, sahip çıkacaklar.
Sahip çıkmak.
Yani he, yani zaten bunu yapanlar var.
Hı hı.
Belki miktarlarını artıracaklar ya da bunu daha seri bir şekilde yapmaya çalışacaklar.
Hı hı.
E, o yüzden e, ben e, açıkçası e, bu pay geri alımlarının e, piyasa üzerinde ciddi anlamda pozitif e, etki yaratabileceği kanaatindeyim.
Hı hı.
E, buna çok dikkat etmek e, gerekiyor diye düşünüyorum. E, Türk Hava Yolları'nın da böyle bir e, yol izleyecek olması açıkçası e, olumlu. E, bunun e, daha da genele yayılma ihtimali yüksek, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, ve e, bizim borsamızın da e, ya şöyle söyleyeyim, burada en kötü senaryoda dahi Borsa İstanbul'un e, pozitif ayrışma ihtimali e, diğer olumsuz senaryolara göre yüzde ellinin üzerinde Gizem.
Hı hı. Hı hı.
Yani her ne olursa olsun e, bir tık daha e, avantajlı gibi görünüyor dünyada birçok ülkeye göre. O yüzden e, burada hem güvenli liman şirketleri var, e, hem de e, burada e, dediğimiz gibi avantajları yakalayabileceğimiz e, sektör ve e, hisseleri çok e, dikkatli bir şekilde analiz etmemiz lazım.
Hı hı.
Türk Hava Yolları e, şöyle söyleyeyim, yani düşünün, yani iki bin yirmi üç yılının e, ortalarından beri aslında e, hiç prim yapmamış gibi görünüyor. Yani en son e, iki bin yirmi üç yılında en güçlü yükseliş trendinde iki yüz yetmişleri görmüştü.
Hı hı.
Ondan sonra e, yani üç yüz otuzları görse de ben o iki yüz yetmişi baz alıyorum. E, orası biraz daha e, regresyon bandı konumunda. E, oranın e, neredeyse yüzde on, yüzde on beş üstünde. Yani bu kadar büyük enflasyonun olduğu bir ortamda, geç, yani iki bin yirmi üç yılından beri süregelen bir enflasyonu e, burada üzerine koyduğumuzda fiyatlamalara e, muazzam bir şekilde e, hissenin e, aslında ucuz olduğunu gösteriyor bu. E, o zaman şöyle yapalım. E, evet. Türk Hava Yolları'nın enflasyona göre trendi. Evet arkadaşlar. Biraz önce T L bazında gördük.
Oo, bu çok güzel oldu.
Bakın bu evet.
Evet, bu çok güzel oldu.
Ee, daha doğru bir bakış açısı. Hani diyorduk ya iki yüz yetmiş seviyesi.
Kesinlikle.
Şu anda çok çok daha farklı bir e, e, yani algıda seçicilik diyelim.
Hı hı.
Yani
Kesinlikle.
işte bunu artık e, arkadaşlarımız yorumlasın. Yani son iki yıl son iki yılın dahi e, altında, enflasyon bazında değerlendirdiğimizde yani düşüş trendi halen devam ediyor bu hisse senedi.
Hı hı.
Fiyatı sabit kalmasına rağmen. E, o yüzden e, bu hisseler bizim için e, bir avantaj önümüzdeki süreçte olacak. Yani e, şöyle söyleyeyim, yani çok böyle heyecanlandırmayayım insanları da ama e, piyasa döndüğünde bu tarz hisseler yani bire bir, bire üç, bire dört prim yapma potansiyeli.
Almaya fırsatımız olamayacak değil mi?
Bakın ya ben şuradan biliyorum. E, bu hisse senedini e, ben e, şimdi pandemiden sonra e, nerelerdi ya? Evet. on iki buçuk on beş fiyat aralığında keşfetmiştim.
Ah.
Güzel. Yani bakın bu konuşmanın bu konuşmanın e, iki bin yirmi bir yılında e, benzerini e, kendimce yapmıştım.
O zamandan abi. Yapmıştınız.
Bakın ne demek istediğimi iyi anlayın. E, o zamanlarda e, on iki buçuk on beş arasındaydı. Hisse senedi e, son e, üç, üç buçuk yıl içerisinde bakın üç yüzlere kadar çıktı. on beşten üç yüze kadar.
Bir getiri. Evet.
Yani muazzam. E, o yüzden bu e, bakış açısının farklı bir versiyonunu e, biz bir gün yapacağız yine. Yine yaşayacağız. Yakın bilemiyorum. O yakın mı değil mi ama çok da önemli değil zaman.
İnşallah yakın olsun.
Bakın e, ne demek istediğimi söyleyeyim. Bir yıl geçsin. Hadi bir yıl daha hiçbir şey olmasın. Ama burada e, sabırlı olan yatırımcılar e, günün birinde e, en az bire dört, bire beşlik bir avantaj sağlayacak. E, onun zamanlamasını da böyle yayınlar devam ettikçe e, konuşuruz. Bu konuşmalarımız e, hatırlatılır bize. E, o noktada kayıtlı, kayıtlı.
<chuckles> Her zaman. Kayıtlı hepsi zaten. Tabii.
O yüzden e, aynen bunları yine e, konuşuruz.
Kayıtlı belgeli hepsi. <chuckles>
E, ama e, bu hissede e, güzel bir hikaye orta ve uzun vadede olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Konuşuruz.
E, açıkçası e, iki yüz günlük ortalama burada e, iki yüz üç yüz civarı. Yani buranın altına inerse sınırlı bir şekilde altında kalır. E, iki yüz yetmiş iki yüz seksenlere doğru bir geri çekilme olur.
Hı hı.
E, ama üç yüzün üzerinde kaldığı sürece e, burada e, tekrar tepki alımları gelebilir. Hatta oradaki gap dahi kapanabilir üç yüz otuz üç yüz yirmi yedi civarında.
Hı hı.
Ee, burada dediğim gibi yani asıl e, yukarı hareket e, hani Pegasus'ta konuştuk ya, burada da e, Pegasus'taki konuştuğumuz fiyata karşılaştırdığımızda burada da e, asıl bakmamız gereken üç yüz kırk fiyat seviyesi. üç yüz kırk başlarsa e, burada birileri de düğmeye basmıştır şeklinde.
üç yüz kırk önemli. Hı hı.